Ferit Bey, konuşmamız lazım.
Sence konuşacak halim var gibi mi görünüyor Nazlı?
Hayır. Çok yorgunsunuz, mutsuzsunuz. Muhtemelen tek kelime bile etmeye haliniz yok. O yüzden ben konuşayım, siz dinleyin.
Otursana.
Almayayım ben. Siz de yeni açmışsınız galiba. Önce konuşalım, sonra içersiniz.
Evet, yeni açtım bunu. Çok kötü bir gün.
Biliyorum. Hepimiz çok üzgünüz. Çok kırgınız. O yüzden buradayım.
Çok düşüncelisin. Benim kötü durumda olduğumu tahmin ettiğin için geldin. Sen hem düşünceli, vicdanlı, dürüst birisin. Çok iyi bir insansın. Keşke herkes senin gibi olabilse.
O kadar emin olmayın. Ben...
Bu arada senin mahkemede öyle hiçbir şey söylemeden bıraktığım için özür dilerim.
Önemli değil. Sizin yerinizde kim olsa, o fotoğrafları görse ve onların nelere sebep olabileceğini bilse sinirlenirdi zaten.
Anlık bir sinir. Neticede senin bir suçun yok. Zaten bu olan bitenle bir alakan da yok. Bu konuya dahil olan insanlar arasında en suçsuz, en masum sensin. Bu şekilde bu meseleye dahil olduğun için senden çok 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 özür dilerim. Sen sahiden içkiye dayanıklı değilsin. Başka içme.
Söylemiştim size, değilim.
Söylemiştin ama inanmamıştım.
Neden?
Çünkü ben kadınlara pek inanmam. Önce hep en kötüsünü düşünürüm.
Ama neden?
Çünkü kadınlar yalan söyler. Yüzüne güler. Sana yakınlaşabilmek için seni kandırır. Kalbini kazanmayı başarınca da aldatır. Arkandan oyun çevirir.
Ben
Yok sen asla. Sen öyle biri değilsin. Sen farklısın.
<laughs> değilim. Herkes gibi. Yalan söylerim. Sır saklarım.
Nasıl, beğendin mi müziği?
Çok güzel. Ben size bir şey söyleyecektim. Ama unuttum.
Boş ver. Her ne söyleyeceksen bu gece boş ver.
Olur. Ben gideyim o zaman. Oldum ben.
Dokunuyor sana.
Aklımda ne varsa uçup gidiyor.
Belki sen de bakarsın diye bir haber bıraktım dolunaya.
Hatırladım.
Penceremi açtım, rüzgar, rüzgar esiyordu
Boş ver.
Boş ver ama.
bana doğru. Bir haber bıraktım rüzgara,
Boş ver.
yürürken çarpar diye yüzüne.
Olmaz.
Olur.
Yüzüne. Bir yıldız çağırdım uzaklardan, atladım geldim yanına. Bilemedim neredeydi.